YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Lezzet Diyarı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, görüntüsüyle göz doyuran şehriye salatası tarifi paylaşmak istiyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ tavamıza alalım. Üzerine 2 su bardağı şehriye ilave edelim. Kısık ateşte şehriyelerimizi kavuralım. Kavurduktan sonra üzerine 2,5 su bardağı sıcak su ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra pişmeye bırakalım. Şehriyelerimiz pişti, suyunu çekti. Kağıt havluyla üzerini kapatıp soğumaya bırakalım. Salatamız için 200 gram tavuk göğsü haşlamıştım. Etlerimizi ince ince didikleyelim. Etlerimi bu şekilde hazırladım. Bir demet taze soğan doğrayalım. Bir demet dereotu. Ben bu tarifimde yıldız şehriye kullandım. Dilerseniz arpa şehriye, tel şehriye kullanabilirsiniz. 3 adet közlenmiş kapya biberim var. Onları da doğrayalım. 4 adet kornişon turşu. Bütün malzemelerimi doğrayıp hazırladım. Şehriyelerimizi karıştırma kabımıza alalım ve hazırlamış olduğumuz malzemelerimizi karıştıralım. Çok lezzetli ve hafif bir salata. Mutlaka denemelisiniz.
Şöyle küçük bir kase haşlanmış mısır kullandım. Yarım limon suyu, 1 tatlı kaşığı kadar tuz ve yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi ilave edelim. Salatamızı karıştıralım. Salatamız servise hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.